Kanal 41.5'tan herkese merhaba. Bugün Saadet Partisi Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Mustafa Gürsoy ile beraberiz. Bildiğiniz gibi Gölcük'te bir yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm çalışması var. Bu kentsel dönüşüm çalışmasıyla alakalı Gölcük Belediye Başkanımız da kendileriyle bir istişare toplantıları yaptı. Halkla da yapıyor. Bu toplantılar neticesinde bazı kararlar alınıyor, bazı uygulamalar hayata geçecek. Biz bu projeyle alakalı Büyükşehir Belediye Meclis Üyemizden bugün bir görüşme yapacağız, bilgi alacağız. Mustafa abi, bizi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Bu Gölcük'teki kentsel dönüşüm nedir? Nasıl olacak? Artıları, eksileri nelerdir? Bunlarla alakalı bize, kamuoyuna bilgi verir misiniz?
Kendimize hayırlı bir yatırım yapılıyor. Tabii ki yatırım yapılan her yerde mutlaka değişik görüşler, öneriler, eleştiriler mutlaka olacaktır. Biz de bu yatırımla ilgili toplantılarına katıldık. Yatırımla ilgili ön bilgilerimiz var. Kentsel dönüşüm Türkiye'nin gündemine son 10 yıldır, 15 yıldır giren bir konu. Bu konu tabii ki Türkiye deprem bölgesinde olması dolayısıyla konutlarla ilgili ciddi bir risk var. Bu riski azaltmak adına riskli yapıların dönüşmesiyle ilgili oluşturulmuş bir proje. Ve bu proje çok hızlı bir şekilde Türkiye gündemine girmiş. Hukuksal altyapısı oluşmadan girdiği için de çok ciddi sıkıntılar yaşanmış. Bu projelerin hayata geçen kısımları çok az, %10 bile değil. Hayata geçenleri de o kentsel dönüşümü yapan belediye veya kurumun becerisiyle çözülebilen kısımları çözülmüş. Yoksa yasal altyapılarıyla ilgili süreç zamanla toparlanmaya çalışılıyor, hala da devam ediyor. Böyle bir sıkıntıyla da karşı karşıya, dolayısıyla halkta ciddi bir endişe ve güvensizlik oluşturuyor baştan karar alındıktan sonraki süreçle ilgili. Olacak mı, tamamlanacak mı, yarıda mı kalacak, böyle endişeler var. Projenin birinci handikapı bu. Olumsuz tarafları. İkinci handikapı, önce olumsuzluklarını söyleyelim, sonra da olumlu taraflarını söyleyelim. İkinci handikapı projenin, bu projeler genelde seçimi sırasında, projenin yer seçimiyle ilgili eğer iyi analizler yapılamazsa proje ciddi anlamda sıkıntıya düşüyor. Gölcük için de bu yer seçimi, yani bu projeye başlangıç kısmı çok riskli bir alanda başlamış. Yani kentin tam merkezinde, en kıymetli arazide başlamış olan bir dönüşüm. Ha, ihtiyaç mı? İhtiyaç. Olmalı mıydı? Olmalıydı. Ama bunun siyaseten ilk oradan mı başlamak gerekiyor mu? Veya daha kenar bir bölgeden mi başlamak gerekiyor? Bunun kararı bence yanlış verildi. Dolayısıyla çok kıymetli arazide bu dönüşüm sağlanıyor. İkinci handikapı da bu.
Ve Gölcük halkı ilk defa bununla karşılaşacak. Yani bu kentsel dönüşüme karşılaşacak. Tabii halk bununla ilgili bir tecrübesi olmadığı için ilk uygulamalar mutlaka sancılı olur. Dolayısıyla yer seçimini daha uygun bir alandan başlamış olsaydı Gölcük Belediyesi, burada da daha rahat belki problemi çözmüş olacaktı veya proje başarıya ulaşacaktı. Böyle bir handikapı var ikinci. Üçüncü handikapı, bu alan hem en kıymetli alan ve çok katlı yapıların olduğu bir alan. Dolayısıyla yerinde dönüşüm dediğimiz sistemle dönüşecek. Yani genelde uygulamalarda şöyle bir dönüşüm daha rahat dönüşüyor. O bölgedeki yaşayan ticaret veya konut alanlarını bir başka şehrin dışında güzel bir alan oluşturulup orada yeni bir proje oluşturuluyor. Orada hayata geçiriliyor ve bu arkadaşlar oradan alıp oraya taşınıyor. Böyle olduğu zaman sancı biraz daha az oluyor. Çünkü adam yaşam alanından çıkmıyor. Gideceği, faaliyetin yürüyeceği alanlarla ilgili sorunlar, bir sürü sorun yaşanıyor. Bunlar önemli problemler yani projenin yürütülmesiyle ilgili. Tabii burada yerinde dönüşüm yapacakları için bu çok daha büyük sorun yaşayacaklar. Yani halkla ilgili çok daha büyük sorun olacak. Niye? Orada o kadar konut bulabilecekler mi? Kiralar çok yükseldi şu anda. Artı o bölgede çok ciddi işleri de var. İşlerleriyle ilgili de yeni yerlere taşınmalarıyla ilgili çok büyük sorunlar yaşayacaklar. Bunlarla ilgili bir handikap daha var. Bu ikinci. Üçüncüsü, yani bu konu 5 yıldır gündemde, 10 yıldır hatta Gölcük'te gündemde ama seçime bir yıl kaldı. Bu konuyu gündeme getirmişler. Yani sonuca yaklaşmaya başlamışlar. Bu da bir endişe oluşturma. Acaba siyasi yatırım mı diye bakanlar var. Yani bunu sadece işte başlayacaklar seçim zamanı, seçimden sonra gene patlayacak, ortada kalacak gibi bir endişeyi de doğuruyor. Bu handikaplarını saydık. Olumlu yanlarını sayacaksak gerçekten Gölcük deprem sonrası merkezde çok ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Ticaret bile doğru dürüst hareketlenmemiş. Riskli yapılarla dolu bir bölge. Dönüşüm olmalıydı. Bununla ilgili alınan karar doğru, cesaretli bir karardır. Alınması gerekiyordu. Ama mesela ben o toplantıya katıldım. Gördüğüm güzel yanlarından birini söyleyeyim Gölcük adına. Bir belediye başkanı bu süreci yönetirken oluşturduğu masada bütün siyasi parti, yani kamuoyuna hitap eden bütün unsurları masanın etrafında gördüm. Bu çok önemli. Bu tür projelerde herkesin katılımının mutlaka şart. Çünkü bu proje ancak öyle başarıya ulaşır. Yani ben yaptım oldu mantığıyla olursa proje tıkanır. Bütün o bölgenin halkını kucaklayacak bir masa oluşturduğu zaman proje daha sağlıklı ve daha hızlı yürür. Birinci güzel yanı buydu.
İkinci güzel yanı Gölcük'teki bu projenin finansmanını yaklaşık 340 küsür milyarlık bir proje. Bunun yaklaşık 100 milyarını Büyükşehir, 240 milyarını da Bayındırlık Bakanlığı finanse ediyor, destekliyor. Bu da önemli bir artıdır. Hükümetin buraya güzel bir katkısıdır. Bu yönden de bakmak lazım. Gölcük'e yaptığı yatırım için 260 milyon milyarlık bir destek vermiş oldu. İkinci artısı da bu. Üçüncü artısı da <clears throat> gerçekten bu eğer başarılırsa Gölcük için yeni bir başlangıç olacak. Hemen başından ikinci ve üçüncü etapları var bu işin. Kentin merkezi dönüşecek ve ciddi anlamda yaklaşık 10 yıldır, 15 yıldır kentin ticareti doğru dürüst bir hareketlenmemiş. Çok ciddi bir Gölcük'e hareket getirecek. Hem şehircilik açısından hem ticaret açısından hem ulaşım açısından çok büyük artılar olacak. Çünkü modern bir şehir parçası oluşuyor. Burada ulaşımı, otoparkı, altyapısı her şeyi tamamlanmış bir şekilde yeni bir şehire dönüşmüş olacak. Bu da Gölcük için önemli bir artı olmuş olacak.
Şimdi bu seçimlere bir yıl kala, yani şimdi ben şöyle bakıyorum. Genel seçim bittikten bir sene sonra hemen peşine bu projeye başlansaydı buradaki halk ya daha 5 sene var, bunlar 5 senede burayı bitirir der, güvenir. Bu işler daha kolay olurdu. Şimdi seçimlere bir sene kala biz bu projeyi yaptık, yıkacağız buraları, yapacağız diyorsun ama yani vatandaşta da şöyle bir kaygı var. Ya seçilemezsen, ya sen gelemezsen, ya başkası gelirse bu proje ne olur? Devam eder mi?
Yani şunu söyleyeyim. Tabii bu bilgiyi ben size başkanın bizzat ağzından söyleyeceğim. Başkan yaklaşık 10 yıldır projenin devam ettiğini, masada olduğunu ama bir türlü hayata geçirilemediğini, gerekli işte görüşmeler, diyaloglar, projenin tadilatları ile ilgili süreci anlattı. Orada da şunu söyleyeyim, yaklaşık 3 senedir bu başkanın yürüttüğü bir süreç var. Onu da şöyle anlatıyor. Diyor ki bu bölgede değişik meslek gruplarında ticaret yapan esnaflar var. Tabii onların kullandıkları alanların metrekareleri farklı farklı. İşte 100 metrekare, 200 metrekare, belki 20 metrekare, 25 metrekare gibi değişik meslek gruplarına göre alanlar seçildi. Projenin ilk çıkışı başkanın anlattığına göre 100 metrekare, 150 metrekare dükkanlar veya 200 metrekare dükkanlar şeklindeydi ama bunu o Gölcük'ün esnafına da uygun hale getirmişler. 25 metrekarelik olan bölgeler var. 50 metrekare.
Adamın 20 metrekare dükkanı var ama işini yürütüyor yani.
Evet, evet, evet. İşte buna benzer yani o bölgenin esnafına uygun çözümler ürettiklerini anlattılar projede.
O yani
Dolayısıyla o bir artısı, o sürecin biraz da o görüşmelerden kaynaklandığını, o süreci oraya evirmekle ilgili söylüyor.
uzadım uzama sebebi.
Ama şuna katılıyorum. Yani Türkiye'de ne yazık ki hükümetler gider, yeni hükümetler gelir.
Ama bu bir kamu yatırımıdır. Kamu yatırımı durmaz. Yani mutlaka o proje için finansman sağlamak zorundadır. Yani sonunda Gölcük'ün halkının menfaatine olan bir şey, projeyi niye bir giden biri gelen durdursun ki? Yani birinin adına yapılmıyor sonra Gölcük halkının adına yapılıyor. Ben bu projenin duracağına inanmıyorum ama projeyi yürütürkenki sürecin sağlıklı yürütülmemesinden kaynaklı sıkıntılar yaşayabiliriz. Onun endişem var.
Ya ben şunu demek istiyorum. Şimdi bu proje için atıyorum seçimlere bir sene var. Bugün yıkma kararı aldık.
Tabii.
Bir bütünlük içerisinde bir sene içerisinde bitireceğiz dersin. Ama oldu. Maddi imkansızlıklar olur. Öncelikler başka yere kayar. Bir sene değil de 5 seneye yayılır bu süreç. Şimdi bizim de bir atasözümüz var. Dereye su gelene kadar kurbanın gözü patlar derler yani.
Şimdi ihale yasasında
Şimdi sen bir senede ben burayı yapacağım, sana teslim edeceğim derken bunu 5 seneye yayarsan burada insanların işinden edersin.
gayet tabii. Gayet.
Yani bir ticari alanın oluşmasına engel olursun.
Şimdi bu kentsel dönüşümdeki süreçler de aslında sınırlı yasal olarak.
Hı.
Yani diyelim vatandaşı oradan çıkardığın zaman 18 aylık kiralama bedelini de sana ödüyorlar. Veya 16 aylık, 18 aylık gibi süreçler var. Dolayısıyla o süreçte onu tamamlamak zorundasın yasal olarak. Onun için onlar konmuş ama şunu görüyorum son zamanlarda mesela Kandıra yoluyla ilgili aldığım bilgi, kaynaktan aldığım bilgi, tahsisle ilgili sorun yaşadıklarını söylüyorlar. Eskiden hani eleştirdiği var ya bu hükümetin, işte bir başlıyorlar işte 5 yılda bitiremiyorlar.
Evet.
Şu anda aynı şeyleri şu anda bu hükümet yaşatmaya başladı. Karayollarındaki adamın yaptığı imalat attım 300 milyon dolarlık, 300 milyonluk imalatı var. Ödedikleri para 60 milyon yaptığı imalat. Herif ikinci kısmı, üçüncü kısmı hatta Büyükşehir Meclisi'nde bunlar konuşuldu bu mecliste. Ya açıkçası burada da endişelerim var. Yani hükümetin son zamanlardaki gidişi oraya doğru olayı getiriyor gibi bir endişem var. AK Parti hükümeti ne yazık ki kasayı boşalttı gördüğümüz kadar. Finansmanla ilgili de sorun yaşamaya başlayınca projelerle ilgili endişeler de artmaya başladı. Bende de aynı endişe var açıkçası.
Şimdi ben şey olarak bakıyorum.
İnşallah bunları yaşamayız ama ihale yasasında şu var. Bir işi ihaleye çıkarıyorsanız tahsisatını oluşturmak zorundasınız. Oluşturduktan sonra ihaleye çıkartınız yasaya göre. Yani bu para bütçede konur, ayrılır tahsisatı ve sen öyle ihaleye çıkartın. Normalde budur uygulaması ama
Ya Sayın Meclis Üyem, şimdi asıl kaygıların nedeni şu. Şimdi bu proje şey yapılırken şu kadar zararla deniliyor. Yani bedeli olmayan bir şeyden zarar ortaya koyuyorlar.
evet. Evet.
Yani bu projede şu kadar zarar var.
Evet.
Yani bu zararı neye göre hesapladın?
Evet. Ha, kar.
Şimdi burada bir zarar var diyorsan insanlar kaygıya kapılıyor. Ya ortada bir şey yok ortada. Olmayan bir şeyden nasıl zarar ediliyor?
Şimdi sen eğer olmayan bir şeyden zarar var dersen vatandaş her türlü kaygıyı alır. Ben belediye başkanını çok samimi buluyorum. Bak harbiden bu işi yapmak istiyor.
Evet. Ben de.
Ya belki de bu işin olup olmaması onun siyasi geleceğini etkileyecek bir dönüm noktası.
Ben de takdir. Aynen. Aynen.
Ama bir laf var ya, yani her kişiyi bir gemiye bindirdik, limandan uğurladık.
Çok riskli bir proje.
Artık karşı limana varır varmaz. Şimdi karşı limana bizim meselemiz limana varsın.
Yani mutlaka.
Sıkıntımız o yani.
Ama şunu söyleyeyim size, yani başkanla ben masaya oturdum ve orada da teşekkür ettim kendisine. Yani gerçekten oluştuğu masa, ortaya koyduğu niyet samimi. Hatta şunu söyledi, belki bu bana mal olacak, bir sonraki dönem olmayacak. Benim derdim bir sonraki dönemim değil. Gölcük'le ilgili böyle bir projenin, hayati bir projenin hayata geçmesidir. Ben kellem gidecekse veya ben siyaseten gideceksem hiç de önemli değil, ben giderim. Önemli olan bu projenin Gölcük'e kazandırılmasıdır. Ha, projenin zarar etmesinin sebebi planlardan kaynaklı dezavantajları. Yani deprem bölgesi çok yüksek katlı binalar yapamıyorsun. Belli bir noktada sınırlanmış olan bölge var. Dolayısıyla oradaki mevcut yapıları korumak adına da bir işte esnafla ilgili görüşmeler sonucunda oluşturduğu dükkanlar var. Bunlar imalatı mevcut değeri karşılamıyor. Zararda işte bu zararı zaten telafi ediyor bakanlık ve Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi.
Dolayısıyla halka o zararı yansıtmadan o projeyi tamamlamak adına bunu yapıyorlar zaten.
Ya belediye başkanının yapmış olduğu anlaşmalar çok halktan yana. Yani mülk sahiplerinden yana anlaşmalar yapmış.
Evet, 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 evet,
Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla mesela geri ödemeler var ya.
evet.
Mesela yıllık tefe tüfe oranında zam olur ama %10'u geçerse %10'da sabitlemiş bunu.
İş bittikten sonra. Aynen, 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 aynen.
Hani vatandaşı korumak adına belediye başkanı birçok şey yapmış da işte vatandaş da şöyle diyor ya bu bazen bilgisizlikten, bazen geçmişteki öğrenilmiş çaresizliklerden, yanlışlardan ya bu proje başlar ama biter mi?
Korumuş. Yanlış yönelmiş. Evet.
Yani ben şimdi Gölcük merkezde kimle konuşsam tamam herkes çok güzel buluyor. Belediye başkanına da herkes güveniyor, onda bir sıkıntı yok ama ya bu proje işte seçime bir sene kala başladı.
Bu kadar. Evet.
Büyük ihtimalle çoğu diyor ki yani iptal olur diyor zaten. Yani neden? Gölcük'te bir yıkım yapıldı. O alanda sanayi bölgesinde bir şey yapılmadı mesela.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir devlet hastanesinin tamamlanmayan bir devlet hastanesi var Gölcük'te.
Evet. Evet.
Projesi müteahhit bırakmış gitmiş. Yeniden bu sefer statü değiştirip yeniden şeyi açmışlar, ihaleye açmışlar.
Evet.
Şimdi vatandaş diyor burada bu hastane yarım kaldı, bunu yapacaklar. Aşağıda sanayi yıktık, sanayi bölgesinde hiçbir şey yok. Tam oradaki halkı mağdur etmedin, ev verdin, şey verdin ama bölgede bir hareketlilik yok.
Aynen.
Bölge bomboş, Teksas gibi çalılar yuvarlanıyor ortalıkta.
Aynen.
Şimdi merkez mahallesi de tam şehrin göbeği.
Evet.
Yani burada bir başarısızlık, bir sanayideki gibi bir olumsuz bir şey Gölcük'ün çevresinde çok kötü etkileyecek.
Yani ben bu bölgenin o kadar riske atılamayacak bir bölge olduğunu görüyorum yani. Belediye başkanı da dahil veya 3 gün sonra belediye başkanı olmayacak, bir başkası da gelse bunu mutlaka tamamlamak zorunda.
Tam merkez hükümeti.
Çünkü Gölcük'ün girişi.
Belediyenin dibi ya.
Ana merkezi, evet. Burada böyle bir her gelen sonuna kadar gayret etmek zorunda bu projenin bitmesiyle ilgili. Yani ben projenin konumu gereği herkesin bu projeyi ilerleyip bir an önce bitirmeye çalışacağından endişem yok.
Ama bizim elimizde kalmasın. Bir an önce bitsin, kurtaralım biz bu işte.
Bitmesi lazım. Yok, Gölcük'ün merkezinde her giren oraya bir garabet görerse o yerel yönetici ve o genel hükümeti de eleştirir.
<laughs> Evet.
Bu ne rezillik der yani. Onun için sırf onun görünmemesi adına projenin bitirilmesi yönünde bir gayretin olacağını da düşünüyorum ama endişeleri yok mu?
Evet, evet. Evet.
Var işte, anlattım biraz önceki handikaplarını.
Var. Evet.
Ama olumlu yanı da iyi niyetli bir başkanın gayreti var.
Evet.
Gölcük'ün tamamını kucaklayan bir masası var. Bu çok önemli. Yani bu tür projeler eğer bütün halkın herkesini kucaklarsa daha sağlıklı ve daha hızlı, kamuoyu yanınızda olursa projenin yürümesi de daha sağlıklı olur. Mesela basit bir örnek vereyim. Şimdi masanın etrafında bütün siyasi partiler vardı. 3 gün sonra diyelim başkan değiller, X partisi geldi projeye. X partisi merkezi hükümet.
O masadakilerden biri gelecek sonuçta.
O masadan biri gelmiş olacak dolayısıyla. Yani projenin masanın ortaklarından biri gelmiş olacak. Dolayısıyla projenin o kadar beraber yaptık, evet.
Bu sefer AK Parti demez mi? Biz böyle yaptık, siz ne yapıyorsunuz?
Beraber yaptık, beraber karar aldık. Yani o da sahiplenmeyecek zorunda kalacak.
Mecbur.
Bu işin doğrusu bu. Yani projenin yürümesiyle ilgili sıkıntı yok, güzel. Ama endişeleriyle ilgili evet projede endişeler var. İnsanın endişe ettiği durumlar var. Handikapları var yani.
Evet.
Bunları da tabii yerel yönetim ve merkezi hükümette olan işbirliğiyle ne kadar iyi yönetirse, ne kadar iyi o süreci planlar ve yürütürse o kadar başarılı olacak proje. Mesela bu yani.